İçinde durduk yere dalmalar, korku halleri olmaya başladıysa, stresi tetikleyen şey bir insanın sana isabeteyn. Kötü bakış.
Göz nazarı.
Evet, kötü bakış. Ne yapacaksınız? Önünüze bir bardak su alıyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Bir bardak suyun içine sağ işaret parmağınızı koyun.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Çıkışta bugün Ramazan Tolga Yol Yapan'la birlikteyiz. Ramazan ayı boyunca da çok önemli yayınlarımız, canlı yayınlarımız da olacak. Takipte kalın mutlaka. Bugünkü yayında da daha önceki yayınlarımızda aslında bahsettiğimiz bazı önemli noktaların detaylarını anlatacak Ramazan Hoca. Yorumları çok yazdınız ve sorular da çok geldi hocam. O yüzden bunları hemen cevaplayarak bir devam edelim diyorum. Ramazan Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan Bey, teşekkür ederim.
Şimdi bahsettim ya, çok nazarla, yıldız düşüklüğüyle ilgili, işte büyülerle ilgili, dikkat eksikliğiyle ilgili çok soru geldi. İzleyicilerimize buradan özür dilerim, birkaç hafta ara verdik. Ama tabii ki devamının geleceğini biliyorlardı. Hemen ben sözü fazla uzatmadan yıldız düşüklüğü, nazar, dikkat eksikliği, bunların nasıl çözüleceğiyle ilgili bilgileri senden alalım hocam.
Şimdi nazar ve yıldız düşüklüğü ayrı konulardır.
Hı hı.
Nazarla ilgili Aleyhisselatü Vesselam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, nazar insanı mezara, deveyi kazana diye bir hadis-i şerif vardır.
Hı hı.
Nazar kaderin önüne geçecekti. Allah izin vermedi. Kalem suresini indirdi. Şimdi nazar insanların hayatında çok ciddi etkiler, hatta ölümüne sebep olacak durumlar bile yol açabiliyor. Çoğu insanların psikolojik rahatsızlıklarının altyapısında manevi olarak, ruhsal olarak da nazar da tetikleyebiliyor. Nazar çoğu hastalıkları, özellikle panik atak hastalıklarını çok fazla arttırabiliyor. Göz değmesi demek.
Hı.
İsabeteyn. Bir bakıştan. Şimdi tabii ki nazarlı olan insan da bunu nasıl anlayacak? Şöyle anlayabilir. Sürekli uykuları bozuluyorsa, yani normal uykusu varken uykuları bozulmaya başladıysa, gece uykuda sıçramaları çok fazla olmaya başladıysa, gün içinde durduk yere dalmalar, korku halleri olmaya başladıysa, yüzde çok ciddi sararma ya da etrafında bir şeylerin sürekli kırılması ya da ciddi anlamda kalabalığa girdiği zaman ciddi anlamda yorgunlaşması, diğer bir yandan evde mesela nazar, evde sürekli uyku hali gelmesi, sürekli herkesin birbiriyle kavga etmesi, tartışması, hiçbir sorun bir sebep yokken ani öfkelenme durumu, hiçbir şeyin yani hayatın normal akışı varken her şey yarım kalıyorsa bu nazarla alakalı bir şeydir ki nazar çok tehlikelidir.
Hı.
Hatta büyüden daha tehlikelidir.
Hocam çok önemli yere değindin aslında. Şimdi Doktora gidiyorsun, kan tahlillerin temiz.
Evet.
Ultrasona giriyorsun, temiz. İşte röntgen çektiriyorsun, temiz. Bütün her şey temiz ama hastadan daha da beter hastasın yani.
Halsizsin, hareket edemiyorsun, halsizsin, sürekli hayatta bıkmışlık, hayatının rengi gitmiş, anlatabildim mi?
Evet.
Ne yerdesin ne gökte, aklın işte başka iradesizlik, bedenin ayrı bir iradesizlik. Yani çabanın elden alınması denilen şey vardır ya.
Evet.
Bu psikolojik kavramda da vardır bu. İşte istem dışı körlük, dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği, işte korku, kaygı düzeyinin yüksek olması, anksiyete, geçmişe takılı kalma, gelecekle kaygılı olma, bunların ekseri olarak psikolojik olarak evet etkileri çok büyüktür.
Hı hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunun alanında uzmanlığını mutlaka görüneceksin. Ama biz işi biraz daha tamamlayıcı tıp, bütünsel şifa üzerinden bakıyoruz. Yani ruhu eğer tedavi edemezsen bedeni de tedavi edemezsin, psikolojiyi de tedavi edemezsin. Çünkü ruhun üstüne giydirilmiş elbise bedendir.
Hı hı.
Şimdi diğer bir metot ne vardır? İnsan unutur ama beyin unutmaz. Nedir bu? Ya hayatının bir şey yapmak istersin.
Hı hı.
Yapmak isterken, o isteğin varken bir anda iradesizlik başlar. Ama normalde hiperaktif, iki işi aynı anda yapabilen, insanlarla iyi anlaşan, kendini doğru ifade edebilen, yanlış anlaşılmaktan korkmayan bir insanken mizacını öyle bir bozuyor ki bir anda mizacın değişiyor.
Hı hı.
Ne demek mizacın değişmesi? İşte İsra suresinde var bu. 84. ayette var. Biz sizi meşrep ve mizaçlarınıza göre yaşatırız diyor Allah Azze ve Celle. Ona göre yaşarsınız diyor. Şimdi bir insan safravi mizacıdır. Genellikle koç, aslan, boğa, bunlar hiperaktif, çok iki işi aynı anda yapan, liderlik vasfı olan, bazen ani öfkelenen, bazen dikkat eksikliği olan bir burçlar var.
Hı hı.
İşte bu safravi ateş grubudur.
Hı hı.
Bu ateş grubu nedir?
Evet.
Ani çıkışları olur ama sakinleşebilir.
Hı hı.
İki işi aynı anda yapabilir. Liderlik vasfına sahiptir. Otoriteyi yönetebilir. İnsanlarla ikili ilişkisi, ifade etme biçimi çok güzeldir. Ama bir anda bütün her şeyin elinden alınması, kendini ifade etmekte problem yaşama, yanlış anlaşılır mıyım korkusu, ani öfkelenme, çok ciddi anlamda sürekli vesvese, vesvese, vesvese. Ve ne oluyor? Nefes darlığı, uyku problemi, mide ağrısı, bacak ağrıları, buna bakıyorsun tıbbi hiçbir problem yokken Kan testi yapıyorsun dediğin gibi, filmlerini çekiyorsun, doktora gidiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama diyor ki normal, kronik bir yorgunluk mümkün diyorsun. Aslında o kronik yorgunluklar dediğimiz konularda işte fibromiyaljinin de bu kadar yaygın olması. Çünkü kemik hastalığı çok fazla glutensiz beslenmen gerekiyor, suyu çok tüketmen gerekiyor ve kemiklere vuruyor bunun ağrısı.
Son dönemde çok yaygın.
Gezen ağrı deriz bunu biz.
Hı hı.
İşte bu fibromiyalji de stresi iyi yönetemezsen, stresi iyi yönetemediğin zaman ağrılar başlıyor. İşte bunun asıl sebebi stresi tetikleyen şey bir insanın sana isabeteyn.
Hı hı.
Kötü bakış.
Göz nazarı.
Evet, kötü bakış. Bir insanın sadece şunu düşünmeyin mesela. Üstündeki bir gömleği beğenebilir birisi. Bir şeyi beğendiğinizde mutlaka maşallah.
Evet maşallah.
Maşallah değil. Maşallah. İki A'la.
Farkı o mu?
Evet, maşa, maşallah olur öbür türlü.
Hmm.
Bir harf eksik olduğu zaman mana değişir. Maşallah. Tamam mı? Yazarken de maşallah yazıyorlar. Mesela sünnetli çocuklara maşallah yazarlar.
Evet. İki AL olacak zaten maşallah.
Evet. Maşallah. Allah güzel inşa etsin. O şa sudur. Ferahlık, hayat.
Hocam aslında şöyle onu bir kez de altını çizelim. Maşallah mı?
Tabi. İki A olacak. Maş. Bak bizimkiler yazarken maş Allah yazıyorlar.
Tamam. Ma
Maşallah yazılacak.
2 M A A A.
M A Ş A A L L A. Bir de H.
Bizimkiler bence A'yı yanlış yere koyuyorlar hocam.
Evet.
Maşallah oluyor. Aslında senin dediğin maşallah.
Evet, maşallah.
Çok ilginç bir yere değindin aslında.
Çünkü bir harf manayı değiştirir.
İlk A değil ikili olacak. İkinci şeyden sonraki A'lar iki olacak.
Evet. Maşallah. Orada mana işte oradaki evet.
Maşallah. Evet.
Maşallah la kuvvete illa billah. Güzel bir şey gördüğünüzde ilk yapacağınız şunu yapmayacaksın. Çok güzelmiş maşallah da yanlış.
Hı.
Ağzından çıkacak ilk cümle önemlidir.
Hı.
İlk cümle. İbnül Arabi Hazretleri buyuruyor ki ses perküsyonu, şu ses perküsyonu var ya, ağızdan çıkmaya başladığı esna alemde, feleklerde senin menzilini bulur.
Hı hı.
Çok güzelmiş maşallah yerine maşallah çok güzelmiş.
Çok güzel.
Önce Allah'ım sen güzellikle inşa et. Sonra hatta Aleyhisselam buyuruyor ki sahabelerden bir tanesi çok güzel giyiniyor.
Hı hı.
Diğer sahabeler o kadar çok beğeniyor ki sahabe-i kiram, Buhari hadisidir bu. O sahabe-i kiram bayılıyor. Ve Aleyhisselam o sahabe-i kiramın yanına koşuyor. Onu kendine getiriyor ve diğer sahabeye dönüyor, diyor ki ey ashab, siz diyor kardeşinin ölmesini mi istediniz? Neden diyorlar ya Resulallah? Onda güzel bir şey gördüğünüzde neden maşallah la kuvvete illa billah demezsiniz?
Hı hı.
İkinci bir konu, bebeklerde özellikle yemek yememe, çok ağlama, gaz problemi. Bak bunlar çok önemli.
Nazardan mı hepsi?
Kesinlikle ve kesinlikle Peygamberimiz olsam diyor ki bebeğe nazarı değen en çok anne babadır. Çünkü anne babanın nazarı çocuğa çok olur.
Çok iyi.
Çünkü niye? Koruma, onu sevme, nazar etmesi.
Evet.
O yüzden o nazar olmuş bir çocuk, bebek uyumaz, çok ağlar ve sürekli aşırı derece gaz problemi olur.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Ne yapacak peki anne? Emzirdikten sonra ya da emzirme dönemi gittiyse anne babalara tavsiye. Bir defa, günde bir defa sadece Hümeze suresini okuyup iki kaşının arasını öpecek.
Yani çocuğunuza, bebeğinize nazar değmesini istemiyorsanız, kendi nazarınızın değmesini istemiyorsanız ne yapacaklar?
Evet. Hümeze suresi.
Hümeyze Suresi. Bunu okumalı mı, dinlese olur mu?
Yüzüne karşı çocuğun bir kere günde okuyup iki kaşın arasını anne ya da baba öpsün. Çünkü annenin iki kaşın arası cennettir diyor Aleyhisselam. Ben annemin iki kaşının arasını öpmeyi çok isterdim. Annemin de benim iki kaşımın arasını öpmesini çok isterdim. Ben de belaları kaldırsın diye. Biliyorsunuz doğumdan sonra annemiz vefat oldu.
Hmm. Evet.
Ve Aleyhisselam diyor ki anne babalar en çok çocuklarına nazar değdirdikleri için diyor, onlar diyor çocuklarını korusunlar. Bir de az önce anlattık ya işte bu iradeyi ortaya koyamama, bir şey yapamama. Hocam ben de gerçekten de nazar var. Ya ben hareketli, hiperaktif, iki işi aynı anda yapabilen bir insandım. İnsanlara karşı çok kendimi doğru ifade edebilen bir insandım. Saçlarım dökülme. Bu gitti, saçlarım dökülmeye başladı.
Hı hı.
Sürekli sebepsiz yere mide ağrılarım başladı. Uyku düzenim gitti. Sosyalleşememeye başladım. Kendimi ifade ederken yanlış anlaşılma korkum ciddi anlamda başladı.
Hı hı.
Ani öfkelenmem başladı. Hocam elime neye atsam kuruyor. Kuruyor. Ben görülmüyorum. İnsanlar beni görmüyor.
Bunun da nazarla ilgisi mi var?
Net nazardır bu.
Yani şunu diyorsun, yaptığın işlerin görülmemesi, kendin bir şey yaparken ondan zevk alamaman, bir işe bağlı kalamaman, odaklanamaman, bunların bağlantısı nazar mıdır?
Evet. Nazar. Kesinlikle nazardır. Bakın ben hep şunu tavsiye ediyorum. Ben psikoloji ya da psikiyatri ya da tıbbı reddeden bir adam değilim. Tam aksine bunların var olmasına inanan bir adamım.
Tabii ki.
Ama bir doktora gittiğinizde bütün testlerinizi yaptığınızda kronik yorgunluğunuz var ya da sürekli, örnek veriyorum, çok sürekli boğaz ağrısı, kulak ağrısı, diş ağrısı.
Bunlar nazarın etkilerinden bir tanesidir. Eğer tabii ki kendine doğru bakım yapacaksın. Bu çok ayrı bir şey.
Hı hı.
Ama doktor baktı ki bir problem yok. Bu senin kendini ifade edemediğinden ve yanlış anlaşılma korkundan dolayı boğaz çakranı yoruyorsun. Bu da kulak, burun, boğaz, akciğer ve bronş sorunu oluşturur.
Hı hı.
Nefes almakta zorlukluk. Şimdi doğru nefes alıp veremediği zaman beyne oksijen gitmiyor.
Hı hı.
Beyne doğru oksijen gitmediği zaman da algılama problemi yaşarsın ve beyindeki parietal lobu dediğimiz aritmatik zeka zayıflamaya başlar.
Zayıflar.
Bu zayıflamaya başladığı zaman algılayamazsın. Algılayamadığında ifade edemezsin. İfade edemediğinde yanlış anlaşılma korkun başlar ve asosyal olmaya başlarsın ki bu vücuttaki amigdalayı tetikler ki o amigdala vücuda adrenalin yükler. O adrenalin seviyesinde vücuttaki mesane ve kalpteki koku reseptörlerini zayıflatır.
Hı.
Mesane ve kalpteki koku reseptörü zayıflatması ne demek biliyor musun? Genetik olarak geçmişteki anne ya da babadan genetik ne hastalığın varsa çekersin. Kromozom paketleme sisteminde bu böyle.
Olur olur. Evet.
X ve Y kromozomuna göre, genetik sisteme göre eğer genetik aktarım ya da epigenetik aktarımı tetikleyecek hallerin senin adrenalin seviyesini yükseltip vücudundaki koku reseptörlerini zayıflatmanla alakalıdır.
Hı hı.
İşte bu koku reseptörleri zayıflamaya başlarsa sen o aktarım dediğin işte şeker ya da işte kronik KOAH hastalığı ya da hırsi kalp hastalığı, bunlar tamamen senin ruh halinin zayıflaması ve sonucunda organlarına yansıması. Şimdi bu kadar problemi olan insanın devamına bakarsak karaciğerde problem.
Evet.
Şimdi karaciğerde problem ve karaciğer enzimlerinde problem varsa doktoruna giderken aynı anda da stres yönetimiyle ilgili problemi var mı ona bakacak. Stres, bu da göbek çakrasıdır. Ne bu? Hemen anlatalım. Kabul mekanizmasının zayıf olması. Hayatında kendiyle ilgili bir şeyleri kabul ettirememe. Varlığını hissettirememe. Görülmeme demiştik ya.
Hı hı. Yani yapıyor yapıyor onaylanmıyor bir türlü.
Çok iyi. İkimiz aynı iş yerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Ben işimi çok iyi yapıyorum. Sen çalışmıyorsun. Senin işini de ben yapıyorum. Ben görülmüyorum ama sen görülüyorsun. Kabul mekanizması zayıf olması. İkincisi,
Onlar çok dert yanarlar hocam. Sözünü kestim ama mesela ben yapıyorum, çalışıyorum, didiniyorum, bir türlü kendimi gösteremiyorum ama hiç adam yan gelip yatıyor, daha çok değer görüyor diyenlerin sayısı şu an bizi izleyenler de vardır yani.
evet. Tabii ki nazarın ışığı nasıldır biliyor musunuz?
Onu söyleyecek.
Nazarın öyle bir ışığı vardır ki insan üzerinde. Sen bunu zahiri olarak göremiyorsun ama maneviyat olarak insanın ruhuna verdiği o yansıma, ben nazarlıysam beni göstermeyen şey benim negatif yaydığım kuvvetli enerjidir. Nedir bu? Bir insanın gözüne el fenerini tutması. Ne kadar gözünü açık tutabilirsin ki?
Kalırsın öyle.
İşte bu da öyledir. Sendeki ağır olan nazar önce kalbine oturur.
Kapatırsın.
Senin kalbine. Senin kalbine oturmaya başladığı zaman bu nazar vesvese ve evham sahibi olmaya başlarsın. Ve vesvese ve evham sahibi olmaya başladığında kendini sevmeme, keder ve depresyona iter seni. Kendini sevmemeye başladığın zaman az önce anlattık ya, insan unutur ama beyin unutmaz.
Hı hı.
Bu sefer ne oluyor? Karaciğere yükleniyor, stresi pompalıyor. Şimdi insanın iki önemli organı var. Bir beyin, bir de bağırsaktır.
Hı hı.
Beyin ve bağırsağı doğru yönetmezsen kalp ölür. Kalbi kapatırsın sen. İşte eğer bağırsaklarda, ikinci beyin olan bağırsaklar da organlarla mesaj verir. Beyin hastalıklarla ikinci beyin olan bağırsak organlarla mesaj verir.
Organlar.
Dişin ağrıyorsa, kendini ifade edemiyorsan yanlış anlaşılma korkun var. Boğazının sürekli şişiyorsa çok fazla olumsuz konuşman, küfürlü konuşmandan dolayıdır. Kulakların ağrıyorsa senin sürekli duymaman, yani kendini duyulmak istemen, duymak istememenden dolayıdır. Her organın verdiği mesaj farklıdır. Karaciğerde problem varsa senin stresi yönetemiyorsun. Stresi yönetemediğin için de mizacın kaymaya başlıyor ve bunun devamı ne oluyor biliyor musun? Kalbe oturduğu zaman, işte dediğim gibi karaciğeri stresi yönetemediğin zaman maddi umutsuzluk, stres, başarısızlık ve yetersizlik korkusu, skolyoz, halsizlik, omurga problemi, migren, epilepsi, sara, destek eksiklikleri, anne karnı travmaları tetikleniyor.
Hı.
Bak nazarın yaptığı işe bak. Bu anlattıklarımızın dışında daha ileriye gidiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Çok ilginç hocam ya.
Diyor ki insanı mezara koyar.
Nazar insanı mezara koyar.
Hatta Aleyhisselam bir mezarın başındayken diyor ki şu mezarının yarısındaki yarısı nazardan öldü diyor. Bakın
Hepsinin bir hastalığı var ama işte onun başlangıcında da nazarı örnek gösteriyor.
nazar ya ölüm haktır. Kalpten ölmüştür, o sebebidir.
Hı hı.
O kalbi hareketlendiren, hani insan şunu yapar ya, ben bu adamı gördüm ruhum daraldı dersin.
Hı hı.
Bu adam benim ruhumu sıktı.
Evet.
Böyle bir şey yaparsın.
Hı hı.
Ama adam hiçbir şey yapmıyordur, karşındadır. O adam nazarlı olduğu için senin kalbindeki koku reseptörleri dediğimiz, senin auranı güçlendiren, senin pozitif yapan o reseptörler zayıflamaya başladığında karşıdaki nazarı hissediyorsun. Kalp akupunkturu zayıf çalışmaya başlıyor. Bir anda keder kaplanıyor oraya. Kalbinin nazarı, yani ışığı, aura dediğimiz şey kalbinin nazarıdır.
Hı hı.
Yani kalpteki koku reseptörü aktif olması, kalbin akupunkturu doğru atması ve senin temiz olmandır auran. Eğer sen kalpten nazarı almaya başladığında problem yaşamaya başlarsın. Şimdi kalbe nazar oturduğu zaman ne olur? Teslim ve tefekkürde zayıflarsın.
Ne olur sonra? Vesvese, evham, akciğer, bronş, göğüs sorunları, kendini sevmeme, depresyona girme, keder, yaşama layık değilim demek, sürekli kalp krizi riskleri, bunlar oluşur. Bu problemler oluşur.
Hı hı.
Nazar akla alnına oturduğu zaman ne olur? Kulak, burun, boğaz, beyin, epifiz bezi, zamanı ve mekanı analiz edememe, istem dışı körlük, hiperaktivite yani dürtüsellik, obsesif kompulsif bozukluğu, bir anda kekeme. Bakın başım geçen haberlerde ne çıktı? 2 ay önce. Çocuk 6 yaşına kadar çok güzel konuşuyor. Sürekli annesi resimini paylaşıyor, paylaşıyor. Çocuk 6 yaşından sonra konuşması kesiliyor. Ve tıbben hiçbir bulgu bulunamıyor.
Neden kaynaklı olabilir?
Nazardan. Nazardan. Nazar insanın alnına oturduğu zaman o insanda istem dışı körlük, kurban rolü, kaygı ve korku ve beyin, epifiz ve hipofiz bezi tık iptal oluyor.
Gider. Hocam nazarla yıldız düşüklüğünün de benzer etkileri var aslında.
Farklı var ama biraz daha farklıdır o.
Ya yıldız düşüklüğü, şimdi mesela senle daha önceki yayınlarımda da kısmen de olsa değinmiştik. Yıldız düşüklüğünde örneğin bir alışveriş merkezine giriyorsun, kalabalık ortama giriyorsun. Yıldız düşüklüğü varsa sende kötü hissetmenin nedeni o mu?
Orada bir fark var. Orada bir fark var işte. Onu şimdi anlatacağım.
Ne mesela?
Şimdi nazarla ilgili ne yapılacaklarını söyleyelim isterseniz insanlara.
Evet, evet söyleyelim bu şey.
Çocuklarda Hümeze suresi.
Hümeyze. Evet, onu söylemiştik, evet.
Hümeze. Hümeze.
Çocuğun karşısına geçip okuyacak annesi veya babası.
Ben her anne babanın günde bir defa çocuğunu karşısına alacak, onun duyabileceği şekilde Hümeze suresini okuyacak, iki kaşın arasını öpecek. Ve ben nazar problemi olan insanların hepsine diyorum ki şakaklarına, neden şakaklar?
Hı hı.
Çünkü dünyada bütün yaratılmış mahlukatların iki lopu vardır. Üçüncü lopa sahip olan tek varlık insanoğludur.
İnsan.
O üçüncü lob da hayvani lobdur.
Hı hı.
İki kaş şakaklarına sürdürüyoruz ki şakaklar insani loblardır.
Hı hı.
Senin insani loblarını, insani duygularını ön plana koysun ki hayvani hırslarını, yani üçüncü lob hayvan lob olduğu için hayvanı hırslarını nefsini azdırabilecek, seni olumsuz ve küfür beddualı konuşturabilecek ya da narsist yapabilecek, kendini intihar eğilimli bir insan yapabilecek o durumu engelliyoruz.
Düzeltiyor.
Şakaklarına, şah damarlarına, kalp bölgesine, göbek deliğinizin içine değil etrafına. Sabah akşam gül yağı ya da gül suyu.
Kelime-i şehadet çekerek.
Hı hı.
Çünkü niye? Şakaklara insan duygularını güçlendiririz. Hayvan duygularını bastıracağız.
Hı hı.
Şah damarlarına ne demiştik? Teslim ve tefekkür. Kendini ifade edebilme. Frekansın yükselmesi. Bilinç seviyesini arttırmak için. Kalp bölgesine niye? Kalpteki koku reseptörlerini hareketlendirmek için. Göbek deliğinin etrafına niye? Mizacı dengelemek için.
Hı.
Çünkü gül yağının frekansı çok yüksektir. Bunu herkesin tavsiye ediyorum. Sabah akşam. Herkese tavsiye ediyorum. Hocam gül yağı pahalı, ne yapalım? Gül suyu kullan. Gül suyu kullan.
Hı.
Hocam gül suyu pahalı, ne yapalım? O zaman sana tavsiye kardeşim. Git bir tane gül al. Bir tane gülün bir bardak su içine koy. O su bir sabah bir gün beklesin. Oradaki suyla yap.
Onun da faydası var diyorsun yani.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Yani böyle yaparlarsa nazar uğramaz mı o kişilere?
Şimdi anlatacağım bir tane de örnek var. Bir de mutlaka insanlara tavsiyem aleyhisselam çok önemsemidir. Hadis-i şerifte vardır. Erkeklerde parmağında firuze taşı.
Ha evet, onu söylemiştim bir kere daha.
Firuze taşı. Gökten rahmet çeker. Erkeklerde.
Firuze taşını yani yüzük olarak mı, kolye olarak mı, yanında mı taşıyacak? Bileklik.
Yüzük, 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 yüzük.
Yüzük.
Yüzük olarak erkeklerde. Eğer yüzük takmayan erkekler var da kolye takacaksa akik taşı. Biz diyor gümüş tepsinin üstünde kurduk mizanı. Mahşer günü hepimiz gümüş tepsi üzerinde kurulacağız.
Hmm.
Allah-u Teala Azze ve Celle buyuruyor ki o mizanın ağırlığını akiklerle alacağız.
Hmm.
Hocam taşlar Kur'an'da var mı? Cennette necef taşı var. Necef taşı, yakut var.
Hmm.
Zümrüt var. Firuze var. Ayet var. Başka bir ayette mahşerin ağırlığını akiklerle alacağız diye ayet var. Firuze için hadisler çok keskin. Erkeklerde firuze taşı yüzüğü gökten rahmet çeker.
Hı hı.
Özellikle yeşil olacak.
Yeşil firuze taşı.
Yeşil gökten rahmet çeker, bilgi çekersin. Erkekler için söylüyorum. Boynunda akik taşı kolyesi. Kahverengi ya da mavi.
Hı hı.
Kadınlarda yüzük olarak kullanacaksa parmağında necef, ay kullanacaksa yüzük, kolye olarak kullanacaksa pembe kuvars, opal ya da lal.
Hı hı.
Hatta opal ya da lal taşının biz frekansına, ölçümüne baktık. Büyü yapılmış bir materyalle opal ya da lal taşını yan yana koyduk. Bu büyü iptal oldu, etkisiz kalıyor.
Yani o taş büyüyü ortadan kaldırıyor mu?
Allah'ın izniyle kaldırıyor. Ya hocam bizim dinimizde taşlardan medet umma var mı? Ya Hacer-ü Esved taşı var ya cennetten indirilmiş. Hacer-ü Esved taşı var, cennetten indirilmiş. O taş simsiyah oldu. İnerken bembeyazdı. Sonra niye simsiyah oldu? Sıkıntıyı çekti, çeke çeke. İbrahim Aleyhisselam'a inmedi mi?
Hı, evet.
Hacer-ü Esved taşı cennetten indirildi. Demek ki senin bilmediğin, bakıp araştırmadığın şey yargıya düşüyor. Bizim insanımızda bu problem var. Taşlar, bak nazar boncuğuyla ilgili bir tane ayet hadis bulamazsın.
Sen zaten tavsiye etmiyorsun nazar boncuğu.
Kesinlikle nazar boncuğu tehlikelidir. Ama yakut, zümrüt, firuze, akik, necef bunları cennetle donattık diyor biz Allah Azze ve Celle. Ayet var. İbrahim Aleyhisselam'a Hacer-i Esved taşını indiriyor. O taş bembeyazken simsiyah oluyor sıkıntısından. Ve insanlara da nazar problemi varsa bu söylediğimi 40 gün yapın. Göreceksiniz ki şifa olacak. 40 gün. Ne yapacaksınız? Önünüze bir bardak su alıyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Bir bardak suyun içine sağ işaret parmağınızı koyun. 41 tane Fatiha, bir defa da Kalem Suresi 51-52. ayeti okuyun. Okuduktan sonra bu suyu için 40 gün bunu tekrar edin. Neden Kalem Suresi 51-52. ayet? Onlar sana büyü yapamadı ama ne diyor Kalem Suresi 51-52. ayette? Az daha gözleriyle devirecekler. Ayete bak. Az daha seni gözleriyle devireceklerdi.
Göz nazarıyla diyorsun yani, değil mi?
Bakın.
Peygamber Efendimiz'e de göz nazarı da iyi.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Değiyor Peygamber Efendimiz. Ayet bu yüzden iniyor. Kalem Suresi 51-52. ayetin iniş sebebi ne biliyor musunuz? Aleyhisselam'a birisi nazar değdiriyor ve Allah-u Teala Azze ve Celle onlar seni gözleriyle az daha devdireceklerdi ayet iniyor. Ve bu ayet nazara iyi geldiğini Peygamber Efendimiz ashaba açıklıyor. Nazar kaderin önüne geçecekti ey ashab. Allah izin vermedi. Kalem suresini indirdi. Bana Allah vahyetti. Bunu devam etsinler. Hocam ben 41 Fatih'i okuyamam, bu çok zordur. Tamam. Tamam kardeşim. Bir defa Kalem suresi 51-52. ayet. Bir defa da Hümeze suresini oku bir bardak suya, bu suyu iç. Bakın faydasınızı göreceksiniz. Biiznillah. Bir de nazara iyi gelen sabun var. Sidir sabunu.
Sidir. Yağ da var değil mi onun hocam?
Yağ da var, yaprağı da var. Samsun'un S'si, İzmir'in İ'si, Diyarbakır'ın D'si, Rize'nin R'si. Sidir sabunu.
Sidr. Sidr. R.
Evet, R, evet.
Sidr.
Sidir sabunu. Bu sabun ruha, yani özellikle bunu duştan önce bu sabunla insanların durulanmasını tavsiye ediyorum. Neden? Ben sidir sabununu sizin aracılığınızla ve Instagram'ıma tavsiye ettikten sonra insanların dönüşlerini ben paylaşmıyorum hikayelerimde. Hani biraz
Özele giriyor gibi.
riya olur bir de. Riya olur. İnanın paylaşsam bu sabun nerede diye şey yapar. Tabii ki bu arada bu sabunun fiyatı 50 iken 150'ye çıkartan satıcılara da hakkımı helal etmiyorum. Allah hesabını sorsun. Çünkü niye? Marifetname yayını yaptık. Marifetname kitabı 100 lirayken 700 liraya çıktı.
Evet.
Gül yağı tavsiye ediyoruz. 70 lirayken 200 liraya çıktı. Sidir sabununda da öyle oldu. 70 liraydı bu sidir sabunu. Şimdi herkes mesela hocam 300 lira oldu. Ya bu esnafın yani bu kadar biz İzmir'e gittik birkaç yere işte orada da işte öyle fiyatlara baktık.
Fırsatçılık.
Aynı. Yani bu yazık günah. Bakın insanlar şifaya sebep arıyorlar. Şifaya sebep arayıp da zorlaştıran hali vay haline. Şifasına sebep arayıp da bu sebebi zorlaştıranın vay haline. O para çoluğun çocuğundan çıkar. 70 liralık malı 200 liraya satarsan çoluğun çocuğundan çıksın. Hiç de kusura bakma. Ben çıkar. Herkesten çıkar. Sen harama yemeğe tabiysen haram gelir yarın çocuğunu bulur. O çocuğun da oradan yer gelir seni bulur. O yüzden önemli.